Evet arkadaşlar, şimdi Machinarium'un nasıl full versiyonu indirildiğini göstereceğim. Buraya oyun indir club yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklayın. Burada arama kısmı var. Machinarium yazın. Basın. Bakın. Burada Machinarium indir full Türkçe yazıyor. Buna basın. Buradan Yine kulüp zip yazıyor. Buna basıp indirin. Başka bir yere atar. Bir daha çıkıp girin işte böyle. Bir daha bastım. İndir diyorsunuz. Burada ben de indir dedim. Yanlış indirmiş. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Machinarium. Bunu açtığımızda bunu açın. Setup diyor. Bunu da açın. Tümünü ayıkla deyin. Ayıkla. Burada bak. Setup Machinarium Collectors bir şeyler yazıyor. Buna basın. Bekliyorum. Evet. Ok. Bunu tıklayın. Install. Ve arkadaşlar, böyle iniyor. Arkadaşlar, indi şimdi. Launch diyorsunuz. Bakın şurada açıldı. Açılıyor. Böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.